Temel ikinci bir şok yaşadı. Manisa'nın Demirci ilçesinde Kırüstü mevkiine yapılacak iki yüz elli konutluk toki çalışmasında sorunlar bitmiyor. iki bin on bir yılında Demirci'nin bin yıllık geleceği olarak nitelendirdiği Kırüstü yapılacak olan dev projeyle ilgili meclis üyeleriyle birlikte çalışma yapan ve tüm meclis üyelerini bilgilendiren Demirci Belediye Başkanı İhsan Temel ilk olarak bölgede inşa edilecek ilave artı revizyon imar planının kabul edilmemesi üzerine şok. Başkan Temel'e ikinci şoksa TOKİ'den geldi. İlçede yapılması planlanan toki konutları için vatandaşlardan bir Ekim'den itibaren başvuru ücreti alınmaya başlanacağının duyurulmasının ardından ilçedeki Ziraat Bankası'na giden vatandaşlar toki hesabının dondurulduğunu. Vatandaşlardan bu konuda şikayet gelmesi üzerine toki yetkilileriyle görüşen Başkan Temel, hesabın toki tarafından dondurulduğunu öğrendi. Yapılan görüşmede ilçe yerel siyasetçilerinin işe karıştığını ve AK Partili bir milletvekilinin toki barak hesabı dondurduğunu öğrendiklerini kaydeden Temel, başvuruların sekiz Ekim Pazartesi günü tekrar başlayacağını duyurdu. Şimdi çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın hemen ardından ana haber bülteni devam edecek.